Sosyal ve kültürel hayatın içinde kadınları desteklemek amacıyla Sincan Belediyesi'nin hizmete sunduğu Hanımlar Konakları kadınlardan büyük ilgi görüyor. Sincan Belediye Başkanı Murat Ercan, hanım konaklarına bir yenisini daha ekleyerek Sincan Menderes Hanımlar Konağı'nı ilçeye kazandırdı.
Bu hizmet zincirinin bir halkasını daha ekliyoruz bugün. Ulubatlı Hasan Mahallesi Menderes Hanımlar Lokalimiz hayırlara vesile olsun inşallah. Buradaki hanım kardeşlerimize hizmet edecek bu mekanımız inşallah huzur içerisinde ağız tadıyla burada hoşça güzel vakit geçirecekler. İşte çocuğu, genci, hanımı, engellisi, ihtiyaç sahibi kim varsa hepsine yönelik başından itibaren yoğun bir çalışma içerisindeyiz.
Sincan Belediye Başkanı Murat Ercan, Sincan'a değer kazandırmaya devam ediyor. Her hafta çeşitli atölyeler ve etkinliklerle sanattan spora, eğitimden kültüre, her alanda kadınlar için hizmet veren Sincan Hanım Konaklarına yenilerini ekliyor. Sincanlı hanımlardan büyük takdir toplayan hanım konaklarının yenisi Menderes Hanımlar Konağı, Ulubatlı Hasan Mahallesi'nde törenle hizmete açıldı. Törende açılış konuşması yapan Sincan Belediye Başkanı Murat Ercan, hizmet zincirimize bir halkamızı daha ekliyoruz. Canım kardeşlerimize hizmet edecek bu mekanımızda huzur içinde ağız tadıyla hoşça vakit geçirmenizi temenni eder, Menderes Hanımlar Konağımızın hayırlara vesile olmasını dilerim, dedi.